3 ila 9 Kasım haftası sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Koç ve yükselen Koç 3 ila 9 Kasım haftası. Bu hafta küçük adımlar büyük fark yaratır, cesur ol ama sabırlı kal. Hafta Koç burcu için hareketli başlıyor. Enerjin yüksek ve yapacak çok işin var ama bir yandan da tempoyu yönetmek gerekiyor. İş yerinde veya kendi işin varsa, uzun zamandır düşündüğün bir proje veya fikir hayata geçebilir. Örneğin, iş yerinde ekip arkadaşlarından destek alarak sunacağın bir öneri, beklediğinden daha olumlu geri dönüş alabilir. Kendi işini yapıyorsan, yeni bir müşteri ya da ek bir sipariş ufak bir kazanç sağlarken uzun vadede daha büyük fırsatlara kapı açabilir. Bu hafta adımlarını dikkatle ama kararlı atmak senin için önemli. İş ve maddi konular birbirine bağlı. Bu hafta gelir ve gider dengeni kontrol altında tutmak gerekebilir. Ufak harcamalar farkında olmadan birikebilir, örneğin bir kahve, öğle yemeği veya alışverişler sonunda bütçeni zorlayabilir. Ancak aynı zamanda beklenmedik bir ek gelir veya ödeme de gündeme gelebilir. Uzun zamandır beklediğin bir borcun ödemesi, satmayı düşündüğün bir eşya geliri veya işten gelen küçük bir prim, hem rahatlama hem de motivasyon sağlayabilir. Bu hafta harcamalarını planlamak, hem iç huzurunu korumana hem de işleri sorunsuz ilerletmene yardımcı olur. Aşk hayatında yoğun bir dönem var. İlişkisi olan koçlar için bu hafta iletişim ön planda. Son günlerde ufak anlaşmazlıklar yaşandıysa, bu hafta bunları çözmek mümkün. Örneğin, partnerin senin ilgisiz davrandığını düşünebilir ama aslında meşguldür. Konuşmak ve duygularını net ama yumuşak ifade etmek ilişkideki gerilimi azaltır. Küçük sürprizler de işe yarayabilir, mesela sevdiği bir yemeği hazırlamak veya kısa bir mesajla ilgi göstermek, gününüzü güzelleştirir. Bekar koçlar içinse sosyal ortamda veya arkadaş çevresinde yeni tanışmalar olabilir. İlk başta ilgini çeken kişi farklı ya da karmaşık görünebilir ama zamanla anlam kazanacak. Arkadaşların aracılığıyla veya kısa sohbetler aracılığıyla gelişen tanışmalar, ilerleyen günlerde küçük ama önemli bir yakınlaşmaya dönüşebilir. Sosyal çevrede hareketlilik artıyor. Arkadaş davetleri veya grup sohbetleriyle karşılaşabilirsin. Bu hafta gitmek istemesen bile birkaç buluşmaya katılmak faydalı olur, hem moralini yükseltir hem de yeni bağlantılar kurmanı sağlar. Örneğin, uzun zamandır görüşmediğin bir dostla kahve içmek veya kısa bir yürüyüş yapmak hem rahatlatıcı hem de keyifli olabilir. Hafta boyunca gelen kısa mesajlar veya davetler, senin enerjini yeniden şekillendirir ve beklenmedik fırsatlar sunabilir. Ev ve aile hayatı da dikkat gerektiriyor. Küçük ama önemli işleri halletmek haftanın içinde yer alacak. Evde ertelediğin düzenlemeler, dolapları toparlamak veya uzun zamandır ellemeyi düşündüğün eşyaları ayırmak, hem huzur hem de motivasyon sağlar. Aile üyelerinin kısa talepleri veya küçük destek istekleri de olabilir. Örneğin, annenin veya kardeşinin küçük bir konuda yardım istemesi, başlangıçta seni yorsa da sonunda iyi bir duygu bırakır. Bu hafta aile ve ev işleri, kendi planlarını destekleyecek şekilde organize edildiğinde hem rahatlık hem de verim sağlar. Hafta boyunca Koç burcu için en önemli konu, sabır ve netlik. Enerjin yüksek ve hızlı hareket etmeyi seviyorsun ama bazı durumlarda aceleci davranmak işleri karmaşık hale getirebilir. İş yerinde, ufak ama önemli bir projeyi yönetirken detayları atlamamak, sosyal ilişkilerde ise iletişimi doğru kurmak kritik.
Küçük ama etkili adımlar, uzun vadede büyük sonuçlar yaratır. Örneğin, hafta ortasında beklenmedik bir telefon veya e-posta seni şaşırtabilir, İlk anda karar vermek yerine durup değerlendirmek, ilerleyen günlerde büyük avantaj sağlar. Sağlık ve enerji açısından, tempo dalgalı olabilir. Bazı günler sabah erkenden kalkıp tüm işleri bitirmek isteyebilirsin, bazı günler ise yorgunluk ve motivasyon düşüklüğü hissedebilirsin. Bu doğal, Koç enerjisi yoğun ve hızlıdır. Bol su içmek, kısa yürüyüşler yapmak ve uyku düzenine dikkat etmek, haftayı dengede geçirmeni sağlar. Kısa molalar ve kendine ayırdığın zaman, hem zihinsel hem fiziksel olarak toparlanmana yardımcı olur. Hafta boyunca fark edeceğin küçük ama önemli fırsatlar var. İş yerinde ya da kendi işinde bir çözüm önermek, bir öneride bulunmak veya ufak bir değişiklik yapmak, beklediğinden daha fazla etki yaratabilir. Sosyal ve aşk hayatında ise küçük jestler ve net iletişim, ilişkileri güçlendirir. Örneğin, partnerinle yaptığın kısa bir sohbet, yanlış anlaşılmaları çözebilir ve aranızdaki bağı tazeleyebilir. Bekar koçlar için kısa bir sohbet veya arkadaş aracılığıyla yapılan tanışma, ilerleyen günlerde küçük ama değerli bir bağa dönüşebilir. Hafta genelinde temponu iyi ayarlamak önemli. Enerjini tamamen iş veya sosyal aktivitelere harcamak yerine, küçük molalar vermek ve kendine zaman ayırmak sana fayda sağlar. Örneğin, evde kısa bir yürüyüş yapmak, kahveni alıp kitap okumak veya sevdiğin bir müziği dinlemek, haftanın yoğun temposunu dengeleyecek. Bu küçük anlar, hem ruhsal hem de fiziksel olarak enerjini yenilemeni sağlar. Haftanın sonunda geriye dönüp baktığında, çok şey yapmadığını düşünsen bile, attığın adımların doğru olduğunu fark edeceksin. İşte Koç burcu için bu hafta başarının anahtarı, acele etmeden ama kararlı ilerlemek. Küçük, somut adımlar büyük fark yaratır. İş, para, aşk, sosyal hayat ve ev düzeni birbiriyle bağlantılı ilerliyor ve her konuda dengeli hareket etmek seni kazanmış taraf yapacak. Haftanın mesajı, cesur ol ama sabırlı kal. Küçük adımların gücü büyük. Sen bu hafta, kendi enerjini ve planlarını doğru yöneterek hem iş hem aşk hem de sosyal yaşamda istikrarlı bir şekilde ilerleyeceksin. Aslan ve yükselen Aslan 3 ila 9 Kasım haftası. Bir hamlen küçük görünse de, başkalarının dikkatini çekebilir. Hafta başlarken fark edeceksin ki etrafındaki insanlar senin tavırlarına normalden daha fazla bakıyor. Pazartesi sabahı, iş yerinde kahveni alırken, yan masadaki birinin gizlice yaptığın sunum hazırlığını fark etmesi ya da seni öven küçük bir yorum, günün geri kalanına güven katacak. Bu hafta gözlem gücün ve kendini göstermenin dengesi öne çıkıyor. İş hayatında bu hafta küçük hamleler büyük etki yaratabilir. Örneğin, bir raporda ufak bir hata fark edip düzeltmek, yöneticinin gözünde seni öne çıkarır. Ya da ekip arkadaşların bir fikirle şaşkınlık yaşarken, senin pratik ve hızlı çözümün durumu toparlar. Kendi işini yapan aslanlar için ise hafta sürprizlerle dolu. Pazartesi gelen bir teklif başta küçük görünse de, pazarlık yaparken attığın basit bir hamle, yeni müşteriler ve uzun vadeli kazançlar getirebilir.
Parasal konularda bu hafta risk almaktan kaçınacaksın ama ufak oyunlar işine yarayacak. Mesela, uzun süredir almak istediğin bir aksesuar ya da iş ekipmanı, bir fırsatla daha ucuza eline geçebilir. Bu tür küçük kazançlar hem moralini yükseltir hem de haftanın sonunda, küçük ama etkili hamleler hissi verir. Aşk hayatında, ilişkisi olan aslanlar için hafta sürprizlerle başlıyor. Partnerin bir anda seni şaşırtabilir, belki sabah işe giderken önüne küçük bir not bırakır, belki de akşam için sürpriz bir plan yapmıştır. Bu tür küçük detaylar, ilişkinin enerjisini artıracak. Bekar aslanlar için ise hafta dikkat çekici fırsatlar sunuyor. Örneğin, bir arkadaş toplantısında tanışacağın biri ilk bakışta ilgini çekmese de, kısa bir sohbet sırasında zekasıyla ve esprisiyle seni yakalayabilir. Küçük bir bakış, beklenmedik bir tebessüm, tüm haftayı değiştirebilir. Sosyal hayat bu hafta daha çok strateji gerektiriyor. Arkadaşların arasında kimlerin güvenilir, kimlerin fazla dramatik olduğunu görmek senin için kolay olacak. Birinin sana hafta içinde ufak bir ricada bulunması, senin pratik zekanla çözüm bulmanı sağlayacak ve sen de fark edilmeye devam edeceksin. Örneğin, bir arkadaşın son dakika etkinlik planı değiştirirse, senin hızlı planlama yeteneğin grupta takdir görecek. Ev ve aile hayatında ise bu hafta ufak sürprizler var. Belki evde küçük bir arıza veya kaybolan bir eşya sinir bozabilir ama aslan olarak bunu zekice ve yaratıcı şekilde çözmek seni hem mutlu edecek hem de çevrendekileri etkileyecek. Hafta sonu, evde geçen birkaç saat, kısa bir kahve molası ve küçük ev projeleri, günü tatmin edici kılacak. Örneğin, bir köşeyi farklı bir köşeye taşımak veya eski bir eşyayı dekoratif bir şekilde kullanmak, fark yaratacak. Hafta ortasında, özellikle çarşamba ve perşembe günleri, iş veya sosyal çevrende beklenmedik küçük sürprizler olabilir. Bir arkadaşın seni ani bir davete çağırabilir veya bir iş partnerin, önce küçümsediğin bir teklifi ciddi bir fırsata çevirebilir. Bu durumda hızlı kararlar almak, seni öne çıkaracak. Hafta sonuna geldiğinde, enerjin ve gözlemlerin sayesinde kazançlı çıkacaksın. Cumartesi günü kısa bir yürüyüş, belki de sokakta rastladığın eski bir arkadaşla beklenmedik bir sohbet, moralini yükseltecek. Pazar günü ise haftayı yavaşça kapatmak için ideal, küçük bir kahvaltı, sevdiğin müzik ve ufak bir planlama, haftayı dengede bitirmeni sağlar. Haftanın sonunda fark edeceğin şey, gösteriş yapmadan, küçük ama etkili hamlelerle çok şey başarabilirsin. İnsanlar senin yeteneklerini fark eder ve hafta, sana uzun vadeli kazançların habercisi olur. Haftanın özeti, küçük sürprizler, hızlı gözlemler ve zekice hamleler haftanı belirleyecek. Gösteriş peşinde koşmana gerek yok, doğru adımların etkisi çok daha büyük olacak. Yay ve yükselen yay 3 ila 9 Kasım haftası. Her şeyi planlayamazsın ama iyi hissettiğin yönde ilerlersen yol seni doğru yere götürür. Bu hafta senin için bir kelimeyle özetlenebilir: hareket. Sabahları kahveni içerken bile aklında bin fikir dolaşıyor. Bugün nereye gitsem, acaba o işi şimdi mi yapsam gibi sorular zihninde dönüyor. Plan yapmak istiyorsun ama aynı anda canın başka bir şey yapmak istiyor. Aslında bu kararsızlık değil, enerjinin taşması. Bu hafta seni ayakta tutan şey tam da bu içsel kıpırtı olacak. Hafta başında, rutinlerini bozmak sana iyi gelecek. Belki işe giderken farklı bir yoldan gitmeyi seçersin ya da kahvaltıyı dışarıda yaparsın.
Küçük değişiklikler bile motivasyonunu artırıyor. Ofisteysen, masanda uzun zamandır ilgilenmediğin dosyalar dikkatini çekebilir. Bunu bitirsem iyi olur, deyip işe koyulduğunda farkında olmadan üretkenleşiyorsun. Yay burcu için monotonluk zehir gibidir. Bu yüzden salıdan itibaren enerjini taze tutmanın yolu yeni bir şey denemekten geçiyor. Bir arkadaşın yeni bir etkinlikten bahsederse, hemen evet de. Çünkü bu hafta spontane gelişen planlar, seni hiç beklemediğin yerlerde ilginç insanlarla tanıştırabilir. İş hayatında olan yaylar için hafta, sürprizlerle dolu. Belki bir toplantıda hiç beklemediğin bir görev sana verilir veya biri aniden senden fikir ister. O anda hazırlıksız hissedebilirsin ama senin doğaçlama yeteneğin bu tür durumlarda parlıyor. Birkaç hızlı cümleyle olayı toparlayıp çevrendekileri etkileyebilirsin. Bu hafta, düşünmeden söylediğin bir fikir bile iş ortamında dikkat çekebilir. Evden çalışan yaylar için dikkat dağınıklığı problemi biraz artabilir. Bir işi yaparken pencerenin dışına dalıp gitmen, bir anda mutfağa gidip başka bir şeyle uğraşman muhtemel. Ama işte sen böyle çalışınca üretken oluyorsun. Kafanı toparlamak için ara sıra dışarı çık, kısa yürüyüşler yap. Hava değişikliği bile zihnini tazeliyor. Para konularında ise biraz inişli çıkışlı bir dönem. Nasıl olsa hallederim, diyerek bazı ödemeleri ertelememeye dikkat et. Çünkü bu hafta beklenmedik bir masraf çıkabilir. Örneğin bozulmuş bir elektronik eşya ya da ani bir hediye alma planı, yine de fazla stres yapma, bir dostunun küçük bir desteği veya gecikmiş bir ödeme seni rahatlatabilir. Aşk hayatı renkli ama karmaşık. İlişkisi olan yaylar, partnerlerinden bazen fazla planlı olmalarını isteyebilir ama senin özgürlük isteğin ağır basıyor. Bu hafta birlikte spontane aktiviteler yapmak, ilişkiye iyi gelir. Örneğin birlikte akşam yürüyüşüne çıkmak, hiç planlamadan sinemaya gitmek ya da sadece arabayla şehir turu atmak, basit ama keyifli şeyler bağınızı tazeliyor. Partnerinle gereksiz tartışmalara girmekten kaçın, çünkü bu hafta laf ağızdan kolayca çıkıyor ama geri dönmesi zor olabiliyor. Bekar yaylar için ise macera kapıda. Bir etkinlikte, sosyal medyada ya da tamamen tesadüfen birinden mesaj alabilirsin. Bu hafta, bir kahve içelim cümlesi çok şeyin başlangıcı olabilir. Ancak fazla hızlı ilerlememekte fayda var. Çünkü karşındaki kişi senin enerjine ayak uyduramayabilir ve bu seni sıkabilir. Sosyal hayat açısından hafta seni dışarı çağırıyor. İnsanlarla bir arada olmak istiyorsun ama aynı zamanda kalabalıklardan da çabuk sıkılabilirsin. Belki çarşamba günü bir arkadaş grubuyla buluşursun ama akşamına, biraz yalnız kalayım hissi gelir. Bu içsel dengesizlik senin doğanda var, üzülme. Bir gün insanlarla enerjini paylaşmak, ertesi gün sessiz kalmak seni dengede tutuyor. Aile içinde ise herkesin senden bir şey istediği bir dönem olabilir. Birinin işi düşer, diğeri fikrini sorar. Bazen, her şey bana mı kalıyor diye düşünebilirsin. Haklısın, çünkü bu hafta çevrendekiler senin çözüm odaklı tavrına güveniyor. Küçük bir yardım bile büyük fark yaratıyor ama kendini tüketme. Özellikle hafta ortasında, başkalarının programına uymaya çalışırken kendi zamanını kaybetme. Hafta ortasında enerjin biraz dağılabilir. Belki zihninde birçok fikir uçuşacak, yeni bir kursa mı yazılsam, tatil planı mı yapsam? Bu fikirlerin bazıları anlık olabilir ama birkaç tanesi ciddi potansiyel taşıyor. Bunları yazmak, ileride gerçekten uygulamaya dönüştürmeni kolaylaştırır.
Hafta sonuna geldiğinde tempoyu biraz düşürmek isteyebilirsin. Cuma akşamı spontane bir plan seni dışarı çıkarabilir ama cumartesi sabahı sessizlik hoşuna gidecek. Belki bir sahil yürüyüşü, belki evde kendi kendine kahvaltı, o anın keyfini çıkar. Yay burcu için mutluluk genellikle basit anlarda gizlidir ama farkına varmak biraz dikkat ister. Pazar günü, haftanın geneline baktığında fark edeceksin ki hiçbir şey tam planladığın gibi gitmedi ama yine de güzel geçti. Çünkü bu hafta senin için mesele kontrol değil, deneyim kazanmaktı. Küçük gecikmeler, yön değişiklikleri, sürpriz buluşmalar, hepsi seni biraz daha zenginleştirdi. Genel olarak bu hafta Yay burcu için keşfetmek, denemek, akışta kalmak teması öne çıkıyor. İş, aşk ve sosyal yaşamda hızla değişen gündemler seni biraz yorabilir ama aynı zamanda heyecanlandırıyor. Plan yap ama akışa da izin ver, çünkü bu hafta hayat sana birkaç sürpriz hazırlıyor. Haftanın mesajı, her şeyi bilmek zorunda değilsin. Deneyimle, hata yap, gül, yeniden başla. Gerçek ilerleme, akışta kalabilmekte. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.